Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğiniz güzel bir model yapacağım. Yazmanın içindeki renklerle iplikleri hazırladım. Şimdi yapımına geçiyorum. Alt kısmını yeşil iplikle yapacağım. Buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batıyorum. İçine bir yaprak yapıyorum. İpi uzatarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak içine batarak ortasından düğüm atıyorum. Buranın içine de bir yaprak yapıyorum. Tekrar aşağıya zürafanın içine batıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm attım. Buraya da bir yaprak yapıyorum. Son olarak zürafanın içine tekrar batıyorum. Buradaki boşluğun içine batıyorum. Bu şekilde düğümü atarak burasından sıkıştırıyorum düğümü. Aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafanın içine tekrar batıyorum. İçine bir yaprak yapıyorum. Buradaki yapraklardan buraya da yapacağım.
Bu şekilde buradaki boşluğun içine batıyorum. Düğümümü atarak alt kısımdan sıkılaştırıyorum. Dipteki zürafanın içine batarak yanına beş tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak yuvanın içine batıyorum. Başa düğüm atarak buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Buranın içine de bir yaprak yapıyorum. Tekrar aşağıya yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde yanına üç tane daha yapacağım aynısından.
Toplam dört tane dal yaptım. Aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Yanına beş tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Üzerine buraya yaptığım yapraklardan yaparak devam ediyorum. Alt kısmından bu kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi koyu pembe iplikle buradaki pırpırın içine batıyorum. İpimi uzatarak yanındaki yaprağın içine batıyorum. Bu kadar ipliğimden bırakarak içine batarak başa dönüyorum. Buranın içine beş tane küçük zürafa yapıyorum. Son zürafayı da yapıyorum.
Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Aynı yere batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırım biraz büyük oldu, küçültüyorum biraz. Şimdi sırasıyla zürafaların içine batarak üzerine de küçük zürafalar yapıyorum. Burada da dört tane zürafa oldu. Şimdi başa dönüyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafaların içine batarak devam ediyorum. İpimi dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Tekrar aynı yere batarak buraya da bir pırpır yapıyorum. Yine zürafaların içine batıyorum. Buraya da iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar başa döndüm. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Son kez üzerine bir zürafa yapıyorum. İçine batarak buraya da bir pırpır yapıyorum. İpliği burada kesiyorum.
Buranın üzerini pembeyle yaptım. Şimdi de beyaz iplikle aynı yere batıyorum. Yanındaki diğer yaprağın içine batıyorum. Burada koyduğum kadar ara bırakarak buranın üzerine de buraya yaptığım pırpırlı bademden yaparak devam ediyorum.
İkinci bademi de tamamladım. Elimle düzeltiyorum. Bu yaprakların üzerine de bu pembe renkle bir tane daha yapacağım. Buraya da mavi ve beyaz renklerle yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Çok güzel oldu. Böyle her iki renkle yaptım. Ortasına da beyaz koydum. Orta kısmı da çok yakıştı bu modele. Yazmanın üzerinde de böyle görünüyor. Bu modelin fiyatı iki yüz kırk T L'den başlar. Üzeri sık iğne. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.